Tasavvufta zahir ve batın. Tasavvufta sahip olunan inanç ve uygulamaları Kur'an'a dayandırma geleneği de yaygındır. Şeriatı zahir, hakikati ise kesinlikle batın olarak niteleyen tasavvufçular bu şekilde kendilerinin tamamıyla Kur'an'a bağlı olduğu iddiasındadırlar. Ama Kur'an'ın batınına, bu batını ise onlara göre herkes bilemez. Onu bilecek, anlayacak olanlar sadece sufilerdir. Yani bu duruma göre sadece sufilerin söz ve davranışları Kur'an'a uygun olmaktadır. Kendilerinin marifete eriştikleri ve keşfi kazandıkları için hakikatin tek sahibi olarak niteleyen sufiler, bu özellikleri sebebiyle kendi durumlarına erişmeyenin kendilerini anlayamayacaklarını iddia etmeleri kolay bir savunma biçimidir. Ondan da öte kaçamaktır. İslam'ı yahut şeriatı zahir ve batın diye iki kısma ayıran bu insanlara sormak lazım. Acaba İslam'ın yani şeriatın zahiri mesela içkiyi, zinayı, hırsızlığı, yalanı, haksız yere insan öldürmeyi, kafirleri dost edinmeyi ve diğer yasakları haram kılarken batını onları helal mi etmektedir? Şeriatın zahiri bu işleri yapmanın günah olduğunu söylerken batını sevap olduğunu mu söylemektedir? Aynı şekilde şeriatın zahiri namazı, orucu, haccı, zekatı, cihadı, emri bil marufu ve nehy anil münkeri, infakı, Allah'a ve Resulüne itaat etmeyi emrederken batını bunların emir olmadığını yahut yasaklandığını mı söylemektedir? Alimler sözlerinin doğruluk delili olarak ayet ve hadisleri gösterirken, Sufiler ayetlerin batıni yorumu iddiasıyla ne olduğu belli olmayan sözleri tekrarlamaktan geri kalmamışlardır. Bu sebeple İslam alimlerinden Zerkeşi, Sufilerin sözleri tefsir değildir diyerek bu hakikati açıklamıştır.